Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk Demir. Bugün sizlere en hızlı O P kasma taktiğini anlatacağım. İki tane taktiğimiz var. O taktikleri anlattıktan sonra kendi taktiğimi anlatacağım. Ee, şimdi ben dün off bir B'ydim. Bir hata yaptığımız için tenzil yedim ve Or bire düştüm. Ondan sonra branştan da atılacaktım. Or bir olduğum için. Hemen gidip Or dokuz satın aldım. Ve hala beş yüz yirmi bir K O P'm var. Şimdi ve bu O P için hiç uğraşmadım. Nasıl bu kadar O P kasarsınız onu anlatacağım. Şimdi birinci taktiğimiz off bir B personel bulmak. Onu da bu şekilde buralarda bulabilirsiniz. Çünkü burada aşırı çok oluyor gördüğünüz gibi. Ee, geleceksiniz, soracaksınız bana yirmi tane eğitim yapabilir misiniz diye. Kabul edecektir. Çünkü subayların yirmi tane eğitim çekme yaptırma zorunluluğu var. Ardından ikinci taktiğimiz, ikinci taktiğimizi göstereyim hemen. Operasyonlar ikinci taktiğimiz. Ee, operasyonları öneririm. Çünkü şöyle göstereyim bir dakika. Operasyonlar kısmından bu yedi yüz elli O P verir. Bu iki bin beş yüz, bu da yedi bin beş yüz O P veriyor. Tepeköy'e beş kişi gireceksiniz. altmış tane maç bitirin. E, dört yüz elli bin O P veriyor. Eğer ki arkadaşınız yoksa hiç yani şi-, üzülmenize vesaire gerek yok. Karşıda bir sürü T S K var. Gideceksiniz, e, T S K'lardan çağıracaksınız, yapacaksınız. Şimdi Yiğit'in dediği gibi bu biraz daha benim önermediğim bir taktik. Onun dışında önerdiğim benim taktiğim var. Onu anlatayım size. E, şimdi off bir B personel buluyoruz. Bulduktan sonra ona soruyoruz yirmi tane eğitim yapar mısın diye. Kabul ettiği zaman eğitimlerin hepsini bitiriyoruz. Bitirdikten sonra tekrar başka personel buluyoruz. Ve cidden hani bulunmayacak bir şey değil. Aşırı kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Geliyorsunuz, soruyorsunuz, e, yirmi tane eğitim yapar mısın? Yapacaktır. Yaptıktan sonra zaten başka personel bulacaksınız. Bu şekilde hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Eğer ki diyorsanız ben çok üşengecim. Ben de üşeniyordum bir zamanlar. Ben de bu, bu taktiği yaptım. Bir tane V I P server'a veya normal bir server'a geçin. Takılın. Çarkı bekleyin. on ile on beş K arası O P veriyor çark. Bunların hepsi kolpa. Daha bir kere geldiğini görmedim. Ee, on ile on beş K arası O P veriyor. Sallayıp sallayıp artık alırsınız onu. En kolay O P kasma taktiği çark çevirmek. Tabi Robux'la da alabilirsiniz ama normal kasmak varken çok önermiyorum.
Onu da şöyle göstereyim ücretlerini. O P fiyatları bu şekilde. elli Robux'a on K O P. Onun yerine ben giderim Tepeköy'ü bitiririm. E, ama siz bilirsiniz tabii ki. Önerdiğim taktik kesinlikle şudur. Bir tane off bir B personel bulun. yirmi tane eğitim yapar mısınız diye sorun. Kesinlikle yapacaktır. Eğitimi yaptıktan sonra başka personel bulun. Dünyanın en kolay şeyi. Eğer bulamazsanız T A'nın kendi Discord sunucusundan da sorabilirsiniz off bir B personellere. Bu videomuz bu kadar. O P kasma taktikleri bu kadar basit. Onun dışında oyunda zaten taktik olarak başka da bir şey yok. Ee, videomuz bu kadar. Bu videodan sonra doğru yanlış videosu çekeceğiz. Ee, doğru yanlış videosuna da katılmak isteyenler Discord'dan ulaşabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.